Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Amigurumi Küçük Prens anahtarlık yapılışını göstereceğim. Kullandığım ip Alize Cotton Gold ten rengi. Numarası da. Sihirli halkamızla başlıyoruz. Sihirli halkamın içine 6 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 6. 6 tane sık iğnemi yaptım. Halkamı kapatıyorum. Birinci sık iğneme batıyorum. İlmek alıyorum. Burada kaydırma işlemi yapacağım. İlmeğimi çektim ve bir zincir çektim. İkinci sırama geldim. İkinci sıramda her ilmeğe çift batacağım. Bu şekilde arttırma yapıyorum. Zincir çektim, ipin dibine batıyorum. 1 2. Aynı ilmeği iki kere batıp arttırma yaptırdım. Diğer ilmeğime geçiyorum. Aynı şekilde iki kere batıyorum. Her ilmeğe bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Birinci sık iğneme batıyorum. Burada da kaydırma işlemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkinci sıramda toplamda 12 tane sık iğnem oldu. Üçüncü sıramdayım. Yine ilk deliğime batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Diğer ilmeğime geçip arttırma yapacağım. 1 2 arttırma yaptım. 1 sık iğne, 1 arttırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonuna geldim. Toplamda 18 tane sık iğnem var. Birinci sık iğneme batıyorum. Kaydırma işlemimi yaptım ve bir zincir çektim. Dördüncü sıramdayım. Dördüncü sıramda da 2 tek bir arttırma yapacağım. Üçüncü sıramda bir tek bir arttırma yapmıştım. Dördüncü sıramda 2 tek bir arttırma olarak devam ediyorum. 1 2 2 tek bir arttırma. 1 2 arttırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum.
Sıra sonuna geldim. Kaydırma işlemimi yapıp zincir attım. Şimdi 5. sıramdayım. 4. sıramda toplamda 24 tane sık iğnem oldu. Şimdi 5. sıramda 3 tek bir arttırma yapıyorum. 2 3 3 tek bir arttırma. 3 arttırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Bir zincir çektim. Toplamda 30 tane sık iğnem var. Şimdi 6. sırama geçiyorum. 6. sıramda 4 tek bir arttırma yapıyorum. 1 2 3 4 tek arttırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Kaydırma işlemimi yaptım ve bir zincir çektim. 6. sıramda toplamda 36 tane sık iğnem var. Şimdi arttırma yapmıyoruz. Her sıraya tek batarak sık iğne yapıyoruz. 7 sıra hiç arttırma yapmadan sık iğne olarak ördüm. Şimdi bir sıra eksiltme yapacağız. 4 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4. 4 sık iğne yaptım. Şimdi eksiltmemi yapıyorum. Eksiltmemi yaptım. Sıra sonuna kadar bu şekilde 4 tane sık iğne, bir eksiltme yaparak bitireceğim. Sıra sonuna kadar geldim. Burada kaydırma işlemimi yapacağım yine. Ve kafamız bitti. Gözlerimizi takacağız. Şu şekilde siyah gözlerim var. Burada kaydırma işlemi yaptığım yerde bir belirginlik var. Bunu kafamın arkasına gelecek şekilde ayarlıyorum. Şu şekilde.
Göz kararı gözleri takacağım. Şuraya olabilir. Size ben sıra numarasını vereceğim. Burada ipimi kesiyorum. Düğüm atmıştım, sıkıladım. Tığımla kafamın üstünü kapatacağım. Bunu kaydırma işlemiyle yapabilirim. Şöyle zincir çektim. Her deliğe batıyorum ve kaydırma işlemi yapıyorum. Arkadan ve önden de çıkıyorum. Kafamızın içini elyafla dolduralım. Ben bu şekil boncuk elyafla dolduruyorum. Daha tok duruyor.
Kafamızı bitirdik. Şimdi saçlarını yapmaya başlıyoruz. Yine Alize Cotton Gold'un sarı renkli ipini kullanıyorum. İpimi buraya sabitledim, zincir çektim. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. İlmek almadan yan taraftaki ilmeğe batıyorum. Ve yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yan tarafın ilmeğini batıyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4. İlmek atlamıyorum. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, saçlarını bitirdim. İpimi gizleyerek kapattım. Kırmızı bir iple de ağız yaptım bu şekilde. Anahtarlık aparatıyla istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İster anahtarlarınıza, ister çantanıza, kalemliğinize aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Bence çok şirin oldu. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi çalışmalar.